Herkese selamun aleyküm. Ben Berkurt. Bugün sizlere birden fazla WhatsApp'ı telefonumuza nasıl kurarız? Rootsuz bir şekilde sizlere bunu göstereceğim. Android telefonlardaki gösterimini yapacağım. App Store'da da bu uygulamayı bulabilirsiniz. Yine App Market'e yazarak Parallel Space adlı bir uygulamamız. Direkt bunu Google Play Store'a yazmanız sizler için yeterli olacaktır. Bulamayan arkadaşlar içinse ben zaten videonun altındaki indirme kısmından linkini sizlere sunacağım. Ee, arkadaşlar hemen uygulamamızın incelemesinde bulunalım. Sadece WhatsApp değil, birden fazla sosyal medya aygıtını da e, çoğaltabilirsiniz. Bir ço- çoklu hesap açabilirsiniz. Bunun da size kolaylığını sunuyor. Sol altta gördüğünüz üzere e, bir simge var. Geçiş simgesi gibi. Siz de buradan çıkan pencereden WhatsApp uygulamasını doğrudan seçebilirsiniz. Veya burada çıkmadıysa daha fazla seçeneğinden WhatsApp'ı buradan bularak veya daha istediğiniz uygulamayı, çoğaltmak istediğiniz uygulamayı bularak buradan e, ayarlarını yapabilirsiniz. WhatsApp'ı göstereyim hemen arkadaşlar. Şu an Parallel Space'teki WhatsApp'ım buradan açılıyor ve normal WhatsApp'ıma hemen gireyim. Şu şekilde yapayım. Normal şekildeki WhatsApp'ıma da girdim. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar, normal şekildeki WhatsApp'ım ve Parallel Space WhatsApp'ım olarak iki tane WhatsApp e, olayım da vardır. Hemen şu şekilde kendime bir mesaj atayım. Hemen gösteriyorum. Mesela bir mesaj attım kendime. Gördüğünüz üzere bir mesaj geldi. Kimden geldi? Babamdan. Babam WhatsApp kullanmadığı için onun numarasına hemen buradan bir hesap ekledim. Böyle de bir trollendik. Her neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Dediğim gibi indirme linkini videonun altındaki kısımdan veririm veya Google Play Store'a Parallel Space yazmanız yeterli olacaktır. Bilmeyen gençler için de Play Store bu zaten. Direkt buraya Parallel Space yazdığında ilk sırada çıkıyor. App Market'te de aynısını yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın beğendiyseniz ve videoyu beğenerek bana destek çıkabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.